Herkese American Truck Simulator'ın yeni bölümünden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere en son bölümde Ardmore kasabasına gelmiştik ve buraya yükümüzü teslim ettik. Ben bundan sonra bir yeni bölüm çektim arkadaşlar. Ancak o yeni bölümde maalesef video kaydında sıkıntı oldu ve video kaydı boşa gitti. Çöp oldu yani. O yüzden yeni bölüme geçtik. Yani yeni bölüm bu bölüm olacak. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. ETS'de de bunu daha önceden sizlere söylemiştim. Kısa mesafe, yani şu gitmediğim şehirleri, işte buralar, buralar, buralar. Yani şu keşfetmediğimiz bütün şehirleri keşfederek haritanın yüzdesini arttıracağız. Yani keşfedilme yüzdesi olayını arttıracağız. Burada garip bir yük buldum. Şimdi biz normalde soğutmalı dorse kullanıyoruz ya. İşin garip yanı soğutmalı dorsede televizyon taşınıyormuş. Çok garip bir olay. Yani burada 32.000 İB ediyor, yani yarısı bunun işte. Televizyon soğutmalı dorsede nasıl taşınıyor? Lastik, mesela bilgisayar. Hadi şunlar falan anlarım da yani. Hadi karton falan nasıl taşıyorum mesela yani. Mesela ETS'de böyle bir olay yok yani. Hangi dorseyi aldıysanız ona göre yük çıkıyor da. Demek ki American Truck Simulator'da böyle olaylar var. Soğutmalı dorsede televizyon taşıyacağız bu bölümde. Ardmore'dan Tulsa'ya gideceğiz. 197 mil, 3 saat 30 dakikalık bir yolumuz var. Ben şöyle yükümü seçeyim. Zaten Ardmore'daydım, servisteydim ben. Şöyle aracımızı çalıştıralım.
Güvenli yolculuklar.
Zaten hemen yakında ileride şirkette yükümüz. Şimdi şöyle bir bakacağım. ETS'de bir arkadaşımız şey demişti. Bir mod gibi, uygulama gibi bir şey varmış. Bu göz takip cihazıyla alakalı. Ne demişti ismine? İsmini unuttum işte. Onu bir dene demişti de onda şöyle bir durum var. Onu deneyecektim ben aslında da webcam'i karşınıza koyun diyor. Yani ben webcam'i şu an bir tane webcam olduğu için ben bunu direksiyon kamerası için kullanıyorum.
Sağa dönün.
O yüzden o özelliği şu anda kullanmayacağım. Yani gerek de yok şu anda. Evet, kendi cihazları çok pahalı ama şu anda o özelliği kullanmayacağız. Bir ara deneme amaçlı yaparız. Biz normalde çünkü direksiyon kamerasıyla oynuyoruz. Bir ara eyvallah hocam. Deneme amaçlı yaparız. Orada sizler de görmüş olursunuz nasıl çalıştığını. Zaten internette çıkıyor ya, yorumlarda yazıyordu, ben SS'ini almıştım hatta da deneme fırsatım bir türlü olmadı. Ama dediğim gibi onu bir ara müsait bir zamanda deneriz.
Düz ilerleyin.
Şu anda onu denemeyi planlamıyorum. Çünkü webcam'imiz bir tane. Onu da direksiyon kamerası için kullanıyoruz.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sola dönün.
Şöyle yolumuzu kontrol edelim. Sonra sola doğru çıkacağız. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun ya? Oğlum nasıl bir dönme şekli o lan? Adam sıfır geçti bildiğin.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bak geliyor bak.
Sağa dönün.
Ya çok dengesiz dönüyorlar ha.
Sola dönmeye hazırlanın.
Hayır, ben mi yolu ortaladım bilmiyorum da. Acayip dengesiz dönüyorlar. Evet, şirkete geldik.
Sola dönün ve sonra düz devam edin.
Ne yaptın? Hello dayı, hello. Güvenlik abi bekliyor. Güvenlik kontrolünden geçeceğiz. Sol taraftan yükümüzü alacağımız alana doğru ilerliyoruz. Güzel ya.
Düz ilerleyin.
ATS'de şirketler çok büyük. Çok geniş alanlara sahip gerçekten. Hatta bakın size şöyle göstereyim.
Son durağa geldiniz.
Bayağı geniş bir şirket alanı görüyorsunuz. Şöyle yükümüzü alalım. World of Truck sözleşmeleri için mesela bu seçenekte de World of Truck profiline bağlanmanız gerekiyor. Burada böyle uyarı veriyor. Bağlan diye. Ben de ATS'de sanırım hiç bağlanmadım ya, hatırlamıyorum. Evet, soğutmalı dorse ile televizyon taşıyoruz. Çok ilginç bir yük gerçekten. Şöyle seçelim yükümüzü. Şöyle sol tarafa doğru ilerleyelim. Yükümüzü oradan yükleyelim ve devam edelim. Hemen şuradan sağa doğru döneceğiz. Yükümüzü yüklüyoruz.
Yola koyulalım.
Ben bu geri geri yanaşma olaylarıyla pek uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden çok girmiyorum o olaylara. Bakalım oyun saatimiz kaç? Oyun saati öğleden sonra 5:52, yani akşam oluyor. Yine akşam karanlığına kalmasak bari diyeceğim de saat 8 olacak. 3 saat bir yolculuğumuz var. Gene her türlü akşam karanlığına kalacağız. Son kontrollerimizi yapalım ve yolculuğumuz başlasın. Haydi bakalım. Şu anda tek baktığımda yakıtta biraz sıkıntımız var. Çeyrek depoya yakın yakıtımız kalmış. Onu zaten yol üstünde, hatta şurada şehirde çıkmadan benzinlik var. Oradan alırız. Haydi bakalım. Yolculuğumuza başlayalım. Hemen şurada çıkmadan ileriden sağ yapıp benzinliğe girelim de orada bir alalım. Çünkü yakıt kalmadığı zaman yolda çok büyük problem oluyor bizim için.
Ya mesafe kısa, o çok önemli değil ama yine de o yakıtı almamız lazım. Yani yakıt olmadan yola çıkmak çok riskli bir olay arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Çünkü miller uzun, bir aksilik olur, yolda bir kaza olur, bir yol çalışması vardır, bir şey vardır.
Sağa dönün.
Bu sefer de mecbur kalıp yol uzatmak zorunda kalırız. Bu tarz olaylar oluyor biliyorsunuz yolda. Onun için yol uzamak zorunda kaldığında biz problem yaşamamak için yakıtı şimdiden almamız gerekiyor. Kolay gelsin.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sol sağ yapacağız, direkt sağ yapacağız. Şuradaki benzinlik alanına gireceğiz.
Sola dönün.
Zaten akşam oluyor. Yakıt için bir daha yolda şey aramayalım. Nerede var, nerede yok diye onun telaşına düşmek istemiyorum yakıtın. Hemen şuradan benzinliğe gireyim. Yakıtı alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Ben benzinliğe gireceğim hocam. Panik yok.
Yeni rota bulunuyor.
Bul abla bul, aynı yerden çıkacağız zaten yani. Yol uzayacak değil onun için.
Düz ilerleyin.
Nereden gireceğiz? Ha, buradan gireceğiz hocam. Hoppala, yanlış yere girdik. İyi mi? Şu diğer tarafa dolaşacaktım ya. Bir yandan girecektik. Şuradan dolaşalım. Bu arada siz de benzini görmüş olun. Böyle dinlenen işte mola halinde, park halinde araçlar var. Karavanlar var. Buralarda böyle dinleniyorlar. Ya bu ATS'de mola olayını çok gerçekçi işlemişler oyuna. Hani gerçekten onu hissediyorsunuz. Mola yapıyor araçlar, işte duruyorlar, bekliyorlar falan. Ben hemen yan tarafa geçeyim, hızlıca devam edelim. Benzinliklerde bakın böyle kantarlar da var. Yani gelip burada kendiniz, ATS'de var bu özellik. Burada tartınabiliyorsunuz hemen burada. Yani kendiniz aracınızın ağırlığını merak ederseniz tekrardan muhtemelen ücret karşılığında tartınabiliyorsunuz buradan aracınızla birlikte.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Benzinimizi alalım. Çeyrek depoyla bu yola gidilmez, ne kadar kısa olursa olsun. Çeyrek depoyla yola çıkmak sıkıntı yaşatır. Yolda aksilikler olur, bir problem olur. Gerek yok risk almaya. Haydi bakalım. Benzin işini de hallettik. Yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bu arada hazır bölüm başlamışken bir duyuru yapmak istiyorum sizlere.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sadece FPS için, yani FPS oyunları için ayrıca bir yeni kanal açtım.
Sağa dönün.
Yeni YouTube kanalı açtım. Yine şu anki kanalımın en altında bulabilirsiniz. FPS Game diye.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yani FPS oyunlarını sevenler için, CSGO sevenler için orada gırgır şamata biraz böyle
Sağa dönün.
Sınırları zorlayan şeyler, işte komik anlar vesaireler, böyle doğal şekilde oynadığımız maçları kaydederek doğal halimizde böyle biraz da normalin dışına çıkarak eğlenceli anlarımızı sizinle orada paylaşıyorum. Ya özellikle bir eğlence anları editi gibi düşünmeyin. Bunu normal bir maç oynarken işte
Solda kalın ve sonra sola dönün.
argo kelimeler de oluyor, küfür de oluyor. İşte normal maçımızı oynuyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Maksat biraz stres atıp geyik muhabbeti yapmak.
Sola dön.
Biraz daha ciddiyetin dışına çıkmak. O kanala da tıklayarak bana lütfen destek olmayı unutmayınız. Sadece abone olup destek olabilirsiniz. Abonelik bedava arkadaşlar. Lütfen destek olmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde kanalın en altında bulunan yerde ETS2 için global, yani yabancı bir kanal açmış bulunmaktayım. Ona da destek olursanız çok ama çok mutlu olurum. Yani bu ana kanalımızla birlikte iki tane daha yan kanalımızı dün itibariyle açmış bulunmaktayım. Onlara da lütfen abone olup destek olmayı unutmayalım. Hepinize çok teşekkür ederim. Ya artık dediğim gibi mesela bu kısa mesafelere gitme olayı artık gerçekleşecek. Çünkü belli seviyelere geldik artık, belli levellere geldik. O yüzden video süreleri biraz daha normalleşecek ve keşfetmediğimiz yerleri, şehirleri, ülkeleri, kasabaları, işte ATS'de eyaletleri, kasabaları, ETS'de ülkeleri, yani keşfedilmeyen yerlere gideceğiz biraz daha artık. Yani biraz daha uzak mesafelerin dozunu azaltacağız, öyle söyleyeyim. Çok paraya ihtiyacımız olur. 4000-5000 kilometre gideriz. Daha üstü de gideriz bir bölümde. Ama bir süreliğine bu şekilde biraz daha mesafe azaltma politikası izleyeceğiz. Çünkü keşfetmediğimiz, yani harita yüzdesine eklemediğimiz birçok şehir var. O yüzden o keşfetmediğimiz bölgeleri keşfetmemiz bizim için iyi olacak. Bunda gece yolculuğu da eklenecek, mesafe kısa olduğu için kısa mesafeli yolculuklarımızda gece olan bölümleri de atlamayacağım. Biraz da gece gitmiş oluruz. Zaten 3 saatlik bir yol. Şimdi oraya giderken zaten gece olacak. Yani 3 saatlik yolda mola verilmez. Bunu herkes iyi bilir. ETS, ATS oynayan herkes iyi bilir. En az 5 saat, 6 saat olacak ki mola verirseniz, ki bunu gerçekte bildiğim kadarıyla bu şekilde. Yani bu taka dolma muhabbetinden dolayı biraz da 5-6 saat olduktan sonra mola veriliyor diye biliyorum. Ya da 8 saat sürüşten mola veriyordu kamyon şoförleri, öyle bir şeydi. İşte bilen varsa yazsın. Yani kısa mesafelere, yakın mesafelere giderken mola verilmiyor. Ona nazaran biz de bu bölümde mola vermeyeceğiz kesinlikle.
İlginç değil mi? Soğuk dorsede televizyon taşıyoruz bu bölümde. Çok garip. Ya ATS'de böyle ilginç yükler çıkıyor. Demin işte gösterdim ya, televizyon yükünü almadan işte kağıt taşınıyor. Ama mesela ETS'de soğuk dorseyle sadece soğuk gıdalar. İşte karpuzdur, domatestir. Domatesi bile bazen kuru dorsede taşıyabiliyorsunuz. Yani Avrupa standartları mı öyle, nasıl oluyor bilmiyorum. Ya eğer Amerika'da hani bu şekilde olmamış olsa olmazdı. Muhtemelen işte soğutma bölümünü kapatıyorlar. Yani gerçekteki haliyle yorumlamaya çalışıyorum.
Sağdan devam edin.
Soğutmalı bölümünü kapatıyorlar arkadaşlar dorsenin. İşte normal kuru yükte taşınabiliyor. Yani televizyon taşımamız belki de ondan. Ya da televizyon işte belli bir seviyeye mi geliyor? Hani soğutma ayarı nasıl oluyor onu da bilmiyorum. O tarz bir şey de olabilir. O konuda bilgi sahibi değilim. Sadece ilginç geldiği için bu yükü almak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim bu bölümde.
Soldan devam edin.
Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Sizlerle birlikte büyümeye ve kocaman bir aile olmaya devam ediyoruz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Bu videolar için çok fazla zaman, çok fazla emek harcıyorum arkadaşlar.
Sağdan devam edin.
Sizlere en kaliteli, en güzel şekilde yetiştirmeye, sunmaya çalışıyorum. Kusurumuz varsa affola. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Hepinize minnettarım. Teşekkürler. Ne kadar yolumuz kalmış? Şöyle bir bakalım. 124 mil bir yolumuz var. Ortalama 65 kilometreye sabit gidiyoruz, biliyorsunuz bunu. Etrafı daha rahat izleyebilirsiniz diye. Yani çünkü 90'la gittiğimde şöyle baktığınızda yani şu anda aynı benim gibi sürdüğünüzü düşünün. Etraftaki nesneler daha hızlı geçtiği için böyle görünmüyor.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Yani çok net olmuyor. Ama böyle mesela normal bir hızla gittiğimizde etrafı rahat görüyorsunuz.
Sağ çıkışı kullanın.
Yolu rahat izliyorsunuz. Zaten bizim ETS ve ATS'deki amacımız yol manzaralarını izleyerek bütün haritayı dolaşmak, bütün ülkeleri, işte kasabaları, eyaletleri vesaire keşfetmek. ATS'ye yeni harita çıkacak. Masuri'ydi sanırım. 3 Nisan'da çıkacağı duyuruldu. İstek listenizde yoksa almak istiyorsanız 3 Nisan'da Masuri eyaleti, Masuri çıkacak. Masuri harita DLC'si. Onu da istek listenize ekleyerek çıktığında alabilirsiniz. Ben alacağım tabii ki sizlerle oynamak için, sizlere göstermek için daha doğrusu. Bakın gökyüzü değişti birden, güneş batıyor, aynamızdan görüyoruz. Karşımızda böyle koyu mavi bir gökyüzü var. Ona dikkat çekmek istiyorum. Yani ortam o kadar güzel ki arkadaşlar, hani bu gerçek hissiyatı veriyor ya.
Soldan devam edin.
Hani bir gerçekçilik hissediyorsunuz oynarken.
İşte demin nasıldı hava, şimdi nasıl, birden değişiyor böyle hava durumu, hava olayları. Keşke bunu biraz da böyle mevsimler olayıyla entegre etseler de hani orijinal olarak oyuna bu mevsimler olayı gelse çok daha güzel bir hal alır gerçekten. Hani aynı mesela Farming'de olduğu gibi bunu istedikleri gibi entegre edebilecek kapasiteye sahipler arkadaşlar ama bu işte pazarlama politikalarından dolayı maalesef yapmıyorlar. Ha, keşke yapılsa da biz de güzel orijinal şekilde işte mevsimler olayın tadını çıkarsak. İşte ilkbaharda etrafın böyle yeşillenmeye başlaması gibi, sonbaharda yapraklar dökülerek yollara saçılması gibi. Kışın zaten klasik kar yağıyor. Yazın böyle Nisan yağmurları yağsı. Yani mevsim geçişlerini oyuna böyle aylar halinde aynı FS'de olduğu gibi entegre edebilseler keşke. Ama maalesef yapmıyorlar. Keşke yapılsa yani, o çok güzel bir olay olur gerçekten. Ama maalesef olmuyor. Yapmıyorlar. Ama olsun yine de şu anda maalesef dediğim gibi piyasada rakipsiz oldukları için onun da vermiş olduğu bir rahatlıkla birlikte ne yapıyorlar? Yapmıyorlar. Ne yapalım? Oynuyoruz, seviyoruz. İleride yol çalışması varmış. Uyarı tabelaları başladı şu anda. Hızımızı düşürmemiz gerekebilir. Araçlar hızını düşürüyor şu anda. 55'e kadar düştüler. Oo, köprü inşaatı var önümüzde. Baya baya köprü inşaatı var ya.
Soldan devam edin.
Evet, şerit teke düştü. Köprü çalışması olduğu için bu bölgede. Ya bu tarz mesela işte yollar, yerler güzel oluyor gerçekten. Babacığım git sağa sola çık da devam et hadi bak. Ben de gaza basayım. Polis sanırım önümüzdeki eyalet polisi. Şöyle 65'e sabitleyelim hızlıca. Yükü vereceğimiz şirkete, hedefimize doğru ilerleyelim. Bölümler hız kesmeden gelmeye devam edecek. Arada böyle bir 3-5 gün aksamalar yaşanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi birçok şeyle uğraştığım için ondan kaynaklı olarak onlardan dolayı bazen zaman kayıplarımız oluyor. Onlara da artık alışacağız. Sen gitsen ben de gideceğim de abicim sen ilerlemiyorsun ki yani. Şimdi ben geleceğim burada hızlanacağım, yetişeceğim sana. Hadi sen polissin, biraz yüklen gaza.
Sağa gireceğiz ileriden.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Şöyle arkayı diğer şeritten kurtaralım. Bazen böyle benzinlik var mesela. Bakın sağ tarafta benzinlik var. Ama işte o benzinlikte ne yok? Simge yok. Yani oradan benzin alamıyoruz doğal olarak. Sadece etraftaki binalara, nesnelere eklenmiş. Sadece işaret olan yerlerden benzin alabiliyoruz. Bilmeyenler için hatırlatayım. Ya adam beni de paniklettin be. Kaldık yine ya. Geçecektim ben düz ortadan. Niye böyle oluyor ya? Hadi. Araba geri geri bir şey yaptı. Geri geri bir geldi de böyle kaldıramadım o. Otomatik araçta kalkmaz mı arkadaş? Yanlışlıkla stop ettim. Kornaya basacağıma kontağı kapattım.
Sağdan devam edin.
Bazen bunların yerini karıştırabiliyorum. Kırmızı ışıklar bekletiyor ama normal aslında, yani bekleme süreleri ATS için normal, çünkü araç sayısına göre aynı gerçekteki gibi en yakın şekilde bekletiyorlar diyebiliriz.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Allah'tan kırmızıya yakalanmadık, bir daha yeşile hemen denk geldik ve geçtik. Zaten geldik yani GPS'te göründü hedef arkadaşlar. Dediğim gibi o yüzden bir yere durup mola vermedim özellikle. Burada durmak zorundayım çünkü iki taraflı şerit var. Karşıya geçebilir araçlar. Normalde böyle yerlerde basıp geçebilirim de şu anda o da sinyal verdi zaten. Ama ben de basıp geçeceğim, o beklesin birazcık. Zaten yeşil yandı şu an bakın. Arka tarafta hareket etti. Tam ben geçmeye niyetlendim. O arada yeşil yandı yani. Evet, GPS'ten hedef şirketimiz göründü. Araç içi GPS'ten. İleriden sola gireceğiz. Geldik sayılır.
Geçen bölümde neden böyle oldu bilmiyorum. Hani video kaydı yandı dedim. Orada ben iki tane araç aldım şirkete ama maalesef video kaydı yandığı için ve oyunda kaydettiğimiz için o bölümü size gösteremedim. Buradan da söylemiş olayım.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Orada iki tane Volvo aldık. Giriş paketi, yani stok paket olarak kendimize, şirketimize iki Volvo daha ekledik. 2 ya da 3 tane araç eksiğimiz var şirket içinde şu an.
Sola dönün.
Şuradan sola girelim. Sanırım burası şirket girişi. Aynen. Şirket girişi. Stop diyor da kapılar açık. Böyle güzel yani, değişik ilginç şirket girişleri var. Hem ATS'de hem ATS'de. ATS'de dediğim gibi şirketler böyle geniş, büyük. O da tamamen ATS'nin ortamına uyumlu olduğu için bu şekilde. Orası şirketin ana girişi değildi aslında.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Şirketin ilk girişiydi. Ana girişine doğru ilerliyoruz şirketin. Bayağı büyük ya. Burada şeyler falan var ya.
Sağa dönün.
Bayağı çiftlik. Çiftlik tarzı bir yer de burada. Televizyon buraya ne alaka onu çözemedim. Uçak pisti mi var? Ne var burada ya? Uçak pistine benziyor. Şu şeylerden görüyorsunuz. Uçak pisti sanırım bura. O tarz bir yer. İlginç bir şirket. Yani ATS'de o kadar garip değişik şirketler var ki gittiğinizde böyle hani anlıyorsunuz şirketlerin böyle ortamları, bulunduğu yerler, lokasyonları çok garip gerçekten. Şirketimize geldik.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Yükümüzü teslim etmek için şöyle yerimizi seçelim. Hemen sol tarafa yükümüzü teslim edeceğiz. Ya hiç küçük şirket görmedim ATS'de. En küçükleri bile ETS'nin en büyüğüyle falan eşit. Ama dediğim gibi bu da tamamen ATS'nin harita bölümüyle ilgili bir olay. Yani genişliğiyle. ABD olduğu için farklı duruyor. Şöyle el freni çekiyoruz, kontağı kapatıyoruz ve yükümüzü teslim ediyoruz. Soğuk dorsemizde televizyon getirdik. Geçen zaman 4 saat 38 dakika diyor. Bakın 1 mil fazla geldik. Süre olarak biraz daha, bir tık daha fazla gelmiş olduk. Ve yükümüzü teslim ettik. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.